Ee, güzel bir günden merhaba. Ee, geçen gün yaşadığım e, ilginç bir şeyi anlatmak istiyorum size. Ee, böyle yolda e, kendi kendime konuşarak e, yürüyordum. Çoğunlukla yaparım bunu. E, kendi kendimle konuşarak e, kavramları, karşılaştığım olayları e, daha iyi anlayabiliyorum. Daha böyle farklı noktaları görebiliyorum ama hadi kendim bir konuşma yapalım gibi bir şey olmuyor bu. Bir bakıyorum kendimle konuşurken kendimi yakalıyorum ve sürdürüyorum. Hani e, deli misin kızım ne oluyor falan demiyorum. Çünkü bunun sonuçlarının iyi şeyler olduğunu gördüm uzun zamandır. Kendimi bildim bileli böyleyim yani. Öyle yolda yürürken e, konuştuğum konular da tabii ki çok iç açıcı şeyler değil. Hani dünyanın çok koyu renklere bürünmesi, gri renklere bürünmesi, bu griliklerin yanı başında soluk almaktan bizi alıkoyan korkunç kokulara maruz kalmak. Böyle artık hani öyle korkunç kokular ki artık nefes almazdan yaşamak mümkün olsa da bu kokuları duymayacağımız dediğimiz bir noktayı yaşıyoruz. Bunu, bu duyguyu paylaşan, benimle paylaşan çok kişi olduğunu biliyorum en azından. Fakat yoldan geçerken hani İzmir'de yaşıyoruz, böyle artık bahar kendisini gösterdi. Çokça hayat kendisine çağırıyor insanları. Böyle alışkın olmadığım çok enfes bir kokuyla başım mıknatıs gibi çevrildi. Baktım bir portakal ağacı. Ben Akdeniz çocuğuyum. Portakal ağaçları başında geçti hayatım. Portakal çiçekleri açmış ve mis gibi parfümler sürüyor. Saçıyor ortalığa. Kendimi ağacın kollarına attım. O da bana sarıldı. Böyle dolcuktum. Ağlayasım var. Ağlasam, aslında ağlamaktan utanan bir insan değilim ama ağlamak istiyorum dedim. Bu nasıl bir mutluluk, bu nasıl bir güzellik dedim. Ağaç böyle anaç bir şekilde sırtımı sıvazladı kollarıyla. Ağla kız dedi, ağla. Ağlayamayanlar utansın dedi. Ağlayamayanlar utansın dedi. Ben ağaçlarla çok konuşuyorum. Çok şeyler söylüyorlar ama bu minvalde ilk defa bir şey söyledi. Portakal ağacı. Birden e, çocukluğuma gittim. E, orada Anamur'da Melike Demirağ şarkısını söylerdik. Ağlamak ayıp değil.
Ee, neydi? Ağlamak ayıp değil, saklama gözyaşını. Meğer ki ağlarken sen eğme bir an başını. Evet, utanmadan ağlayabiliriz bence de.